Selamlar. Şimdi bugün bir duyuru yapmam gerekiyor size. Ya şimdi memleketin hali falan ortada, biliyorsunuz hepiniz. Dolar uçtu, o oldu, bu oldu. Bunlara çok girmek istemiyorum ama size güzel bir haberim var ya. Benim Instagram'a ve YouTube'a üye olanlara, kanala üye olanlara her hafta NoiseAsh firmasından bir plugin gelecek. Her hafta. Yani bu 15'te değil, bir ayda değil, her hafta bir tane. Artı tabii ki sevgili Synthmaster'dan ayda bir kere full paket vereceğim size. Üye olanlara, YouTube kanalına. Sağ olsun Beyhan NoiseAsh firmasından ve Synthmaster'dan Bülent bana bu konuda destek oldular. Umarım hepinizin bir işine yarar. Bu arada benim bu hani 2 haftada bir verdiğim Mixmaster'da hediyesi de devam ediyor. 2 haftada bir kişiye bir adet Mix ve Master veriyorum. Gene kanala üye olmanız gerekiyor tabii bunu yapmak için. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşürüz.